Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Manchester United kariyerimize devam ediyoruz. Yeni bir bölümüne başlayacağız. Ben de bir sonraki maçı izlemedim. Devam ediyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada yeni girişimizi gördünüz. Bundan sonra öyle yapmayı planlıyorum. Yeni bir başka bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bruno Fernandes. Satılmamış ha. Ben bakmamıştım. Demek ki daha satılmamış. Bugün son dakika sarı kart. Hayda, durum bir bire getirdiler. Cancelo, Rashford'un asisti. Rashford iki asist yaptı bu arada. Rashford'a bak. Çok iyi Antony. Bir tane daha atalım. üç farklı yenmiş olalım. Hadi. Tamam. Hadi ya, bir tane daha atarız ya. Büyükten sonra topa. Hadi. Yok, atamayacağız. Bu kadar değişiklik yapıldıysa atamayacağız ya. Aynen. Olsun, iki farklı güzeldir. Antony veya kısaca free kick uzmanı. Nasıl free kick uzmanı ya? <clears throat> Evet. Daha deneyimli bir menajeri mağlup mu etmişim? Allah Allah. Bak. <laughs> Evet. Bu maçın sonucu gerçekten bu. Anthony Taylor. Ama dur. Bir gün gördüm orada. Kapat. Bir gün. Allah Allah. Niye böyle oldu bu acaba? Bir gün var diyor. Evet, yine on beş puanla efsaneler satışta. Kim satışta? Bakıyoruz. Ronaldo Nazario. <laughs> Evet. İster. İsterdim de yok yani. Yapabileceğim yok. E, Pedri geldi bu arada. Pedri'yi almak isterim. Ama maalesef alamayacağız. Çünkü e, ya alırım ama ben Brandt'ı geliştirmek istiyorum. Bir de Brandt'ın asist yükünü üstlenmesini istiyorum. Pedri alırsak ortalık biraz daha karışır. Ya kavga çıkar, anladın mı? Hani ben mi vuracağım sen mi vuracaksın diye kavga çıkar. Ve Bastoni. Hmm, tamam. yirmi dört yaşında yüz bir. Kadrodan direkt koyuyoruz. Ee, kimi satalım? Tabii ki de Ramos'u satacağız. Bir dakika, kaç milyondu? kırk vardı. yirmi altı tutmaz. Lisandro Martinez'i satsak tutmaz ki ama. Tutar, niye tutmasın?
otuz milyon. Benim param var. Şimdi Ramos satalım ya. Bu adam yedekte sağlam. Ben Ramos'u satacağım. Ramos yirmi altı milyon. Çok da bir fark görmedim zaten. üç yüz milyon olmuş. Osimhen bu arada kanattan düşecek galiba. Rashford'un asistlerine bakalım. Rashford beş maç üç asist üç gol. Rashford mükemmel oynuyor. Osimhen beş maç beş gol. Antony beş maç dört gol. Antony'nin hiç asisti yok ya. Devam edelim. Transfersine baktık. Her şeyi yaptık. Burayı görüyoruz. Bir odadan acayip bir ses geldi arkadaşlar. Her neyse devam edelim. Antrenman oyuncuları koyalım. Ben Antony'yi geliştiriyorum. Ee, Brandt'ı alacağım. Bunun için Barella'dan devam. Evet. Curtis'e koyduk. Arkadaşlar şimdi ee, <clears throat> ne yapmalıyım? Bilmiyorum. <laughs> Taktiklere bakayım ben. Ben size taktikleri ilk maçta göstermiştim. Taktiklerim benim yine böyle. Dikkatliye alacağım. Hakemi gördünüz çünkü. Arkadaşlar benim dizilişim için yani ve dört üç üç A bir de dört üç üç B, yani dört üç üç ofansif, dört üç üç defansif. Bunların ikisi için de en iyi şeyler bunlar. Tabi şu mücadele taktiği zaten değişiyor biliyorsunuz. Bunun en iyi kısım bunlar. Yani en iyi taktikler bunlar. Şunu isterseniz biraz daha dengeliye çekebilirsiniz ama takımınızın gol şimdi mesela şimdi ben üç bir yendim ya. Şey olabilirdi mesela bir sıfır olabilirdi. üç bir yerine bir sıfır olur. Daha az gol atardık ama daha az da gol yerdik. Anladınız yani. Ben gol atmayı daha çok isterim. yetmiş bir alıyorum bunun yüzden. Bunun için. Bunun dışında arkadaşlar bu kupa maçı mı bu arada? Bilmiyorum. Bir gün beklettiğine göre herhalde kupa. Ha, gol krallığını da gösterecektim. Önce gol krallığına bakalım derim. Evet, toplam harcama iki milyara geçti. Salah geçmiş, Mbappe yetişmiş. Oha, Mbappe iki gol birden atmış. Bir dakika, Liverpool kaç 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 yendi ya? Ben bir şeye bakacağım. Arkadaşlar şuna bakın. Salah iki gol atmış, Mbappe iki gol atmış. dört gol zaten garanti. Antony dördüncü ligde. Daha dördüncü değil, üçüncü. Öyle oluyor. Davies'lerde full bizden. Ama Rafinha yetişmiş. Rashford da yetişti. Kimi? Aa, Kimi Manchester City'ye gitmiş. Evet. Bir dakika ya, ben niye düşünüyorum? <laughs> Boş verin arkadaşlar. Kafam karıştı herhalde. <clears throat> Şimdi ne gösterecek? Bir sonuçlara bakalım. Liverpool kaç kaç yendi?
dört sıfır mı acaba? Direkt Arsenal dört sıfır yenmiş Liverpool. Liverpool Arsenal dört sıfır yendiyse ben de herhalde Arsenal'ı <clears throat> pardon bir sonraki maçta direkt yenerim diye düşünüyorum. İkinci tur. He. Ne ikinci turu? Ha, burası boş oluyor değil mi? Ama bu kupa değil. Normal. Hem de evimizde oynuyoruz. Tamam, evimizdeyse sıkıntı yok. Tamamdır. Devam edelim. Devam edelim de neyi devam edelim? <laughs> Devam edecek bir şey yok. Gol krallığını gösterdik. Bir sonraki maçın sonucunu gösterdik. Lig sıralamasını da göstereyim arkadaşlar size. Averajımız kaç? Bayağı bir görmüştük. Ben de bakmadım o averaja. Ha, on beş averaj. İyi. Chelsea düşüşte. Chelsea ne oldu ki? Gerçek hayatta bu arada ben yani otuz dakika önce bitti şey. Manchester City Chelsea yani bir otuz dakika önce bitmedi. otuz dakika önce videosu yayınlandı. Chelsea Manchester City maçı. Manchester City şampiyonluğunu ilan etti. Evet. Ben bu ben bu arada bilgisayardan oynuyorum. Geçen bir soran arkadaşımız olmuş. Bilgisayardan Google'dan oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya Ö S M yazdığınızda çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada site var, işte bu. Bir çıkmaz diye tıklıyorsunuz. Onu da göstermiş olayım. O şekilde oluyor arkadaşlar. Arkada YouTube açık kalmış. <laughs> Arkada YouTube açık kalmış arkadaşlar. Evet, hemen siz de oradan şimdi bir videoyu geri sarıp bakarsınız, her şey orada bir göründü ufak. <laughs> Her neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Video yedi buçuk dakika olmuş. Yani arkadaşlar bugün ekstra bir durum yoktu. Artık ben göstereceğim bir şey yok yani. Transfer sesini gösterdim. Ronaldo Nazario satıştaydı. Bu şekilde yani. Bir de size başarı, başarılarımı göstereyim arkadaşlar. Zaman geçti bu kadar. Hepsi bitti arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. Geri sarıp bakarsınız. Şöyle. Evet. Uzmanda da hiç yapmadım. Ama ilerlemelerimi görün. İşte bu şekilde arkadaşlar. Dahası da yok. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bir sonraki maçın tahminlerini yazmayı unutmayın yorumlara. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.